Özellikle profesyonel anlamda egzersiz yapanlar, spor yapanlar ya da günlük hayatında aktif yaşamı sevip spor yapanlar. DNCollagen iki egzersiz yapanlar ya da spor yapanlar için çok değerli bir gıda takviyesidir. Spordan önce ya da sonra kullanılmasının çok önemli bir farkı yok. Bu gıda takviyesini her gün bir kapsül tok karına almanız yeterli. Spor yaparken ne konuda size destek olacak? Enerjiniz artacak ve hareket kabiliyetiniz kolaylaşacak. Özellikle elli yaş sonrası, altmış yaş sonrası ben hastalarıma sürekli öneriyorum. Lütfen yürüyün, lütfen egzersiz yapın. Hele ki Covid yüzünden karantinadan günlerce, haftalarca eve kapandığımız şu dönemlerde artık egzersiz yapmadığımız için eklemlerimizin daha çok ağrıdığını, kendimizi daha iyi hissetmediğimizi biliyoruz. İşte bu noktada eklem ve kemik için tip iki kolajenin yeri çok değerli. Spor yapanlar ya da yapamayanlar kemikleriniz ve eklemleriniz için tip iki kolajen desteğini almanızı ısrarla öneriyorum. Öğün yerine geçmez, öğün yerine geçmesi gibi bir iddiası asla olmaz. Doğru beslenmek asla e, ihmal edilmeyecek bir konudur. Doğru beslenirken siz zaten günlük anlamda almanız gereken kalsiyumu, D vitaminini, C vitaminini gıdalardan almalısınız. Ama günümüzde içinde bulunduğumuz günlerde özellikle bağışıklık desteği açısından gıdalardan aldığımız vitaminler bize yeterli değil. Bir diğer konuda elli yaş sonrası ya da altmış yaş sonrası bağırsaklarımızdan yeteri kadar vitamin ememiyoruz. Her gün dışarıdan almamız gereken vitaminler var. Bunların içinde C vitamini ve D vitamini de var. Fazla dozda alınması zararlıyken, toksikken, düşük dozlarda alınması da maalesef sağlık açısından olumsuz sonuçlara yol açacaktır. Bu yüzden elli yaş sonrası ya da altmış yaş sonrası mutlaka vitaminleri önerilen dozlarda, hele hele günümüzde C ve D vitaminini bağışıklık ve eklem sağlığı için mutlaka günlük dozda almalısınız, kullanmalısınız.